Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Bestiron demir ilacı ile ilgili konuşmak istiyorum. Bebeğimizin maalesef ki kansızlığı çıktığından beri doktorumuz demir ilacı kullanmamız gerektiğini, kan ilacı kullanmamız gerektiğini söylemişti. Ben de doktorumuzun verdiği damlayı araştırdım. İçeriğinin pek doğal olmadığını, içerisinde bazı zararlı maddeler olduğunu gördüm. O yüzden bu arayışa girdim ve bu damlayı buldum ben. İçerisi doğal, gayet güzel ve alerjik bir bebeğim olduğu için hani açıkçası korkarak kullanacaktım diğerlerine eğer başlasaydım ve Best Iron'u bulmasaydım. Biz kullanalı daha bir gün oldu ama herhangi bir sıkıntı yaratmadı şimdilik. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi içerisinde F yani demir var ve aynı zamanda C vitaminiyle de desteklenmiş. Bu çok önemli bir şey aslında. Çünkü C vitamini demirin emilimini yükseltir arkadaşlar, bilirsiniz sizler de. O yüzden bu benim için çok kurtarıcı bir kan ilacı oldu. İçerisinde natürel sızma zeytinyağı var aynı zamanda. Bu güzel bir şey. Hem de besleyicilik özelliği de katmış olduk bebeğimizin için. Onun dışında bakıyorum L-askorbik asit varmış ve demir var diyor. Ve doğal portakal aroması diyor. Yani içeriği doğal, güzel. Biraz ambalajını inceleyelim. Şu şekilde zaten değerleri de. Vitamin C'nin 1 mililitrenin içerisinde 80 miligram, demirin ise 8 miligram olduğunu söylüyor. Burada da gördüğünüz gibi içeriği yazıyor. 4-10 yaş grubu için diye bir tavsiye de bulunmuş. Benim bebeğim daha 3 aylık. Biz kilosuna göre ilerliyoruz. Yani 1 kiloya bir damla şeklinde. Mesela 5 kiloysa 5 damla şeklinde kullanmaya başladık. Daha sonra bakın burada doğal olduğu ile ilgili güzel bir <laughs> şey var. Ben de şu anda görüyorum. Zeytinyağının rengi hasat dönemine göre değişiklik gösterdiği için ürünler partiler arasında renk değişiklikleri olabilir diyor. Bunu uyarması bile çok çok güzel bence. Saklanma koşullarından bahsediyor.
Burada da vaat ettiği şeyler. Paraben, gluten, şeker, koruyucu, GDO ve solvent içermediğini söylüyor. Burada onayladığı şeyler var. Kullanmadan önce gerçekten sıkı sıkı çalkalayın arkadaşlar. Çünkü içerisinde zeytinyağı ve C vitamini olduğu için bunların hepsinin homojen bir şekilde karışması çok önemli. Ben gerçekten memnun kaldım. İnternette zaten baktığınız zaman böyle alerjen maddelerin bulunmadığına dair kendisi de reklam yapmış. Hani ben içim rahat bir şekilde kullanmaya başladım. Damlalığı zaten gayet güzel, kullanışlı bence. Bir sıkıntı da yaşamadım. Kaşığa damlatıp o şekilde veriyorum bebeğim için. İnşallah sizler de bu ürünü alırsanız memnun kalırsınız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Eğer sizler de bu damlayı kullandıysanız ve memnun kaldıysanız yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.